Evet, hemen diğer telefonumuzu alalım. Alo.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim uzmanımıza bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Bu aralar eşimde ciddi manada bir sinirli hali var. Hatta geçen gün hiç yapmayacağı bir kavgaya karıştı. Ben de buna şahit oldum. Hiç müdahale etmedim ve de karışmadım. Fakat benim asıl sorum bu değil. Bu sadece bir kenarda dursun. Yani şu anda eskisinden çok sinirli. Yani ben 8 yıldır evliyim ve 8 yıldır görmediğim kadar sinirli. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi benim asıl sorum kendinden 20 yaş büyük eşimin iş yerinde bir kadın var. Bu kadın ilk başlardaki görüntüsünden daha farklı. Kendine botoks yaptırdı, gençleşmeye başladı. Eşim bir gün bununla beraber çekilmiş, başkaları da var yanında. Bir fotoğraf getirdi bana. Ben bu fotoğrafta kadının duruşundan çok rahatsız oldum. Kadın da gayet samimi, eşime karşı böyle bir yanak yanağa neredeyse, yani o derece yakın bir fotoğraf bu. Güya iş yerinden arkadaşlarıyla çekilmiş ama diğer adamlar diğer böyle gayet şey duruyor. Normal duruyorlar yani herkes evli barklı zaten. Ama eşim de ona karşı, o kadın da ona karşı böyle bir yakınlık hissettim fotoğrafta. Ben bundan rahatsız olduğumu sert bir dille söyledim. Hani ben bu fotoğrafı hiç beğenmedim, nedir bu samimiyet dedim. İşte sen bana 20 yaş büyük bir kadınla yakıştırıyor musun? Sen saçmalıyorsun. İstiyorsan iş yerime gel diye bu şekilde bir şey söyledi bana. Ben de haklı gördüm yani hani sonuçta böyle bir şey olmuş olsa eşim bana bu fotoğrafı getirmez bir kere. Ben de onu haklı gördüm. Neyse ben iş yerine gittim. İş yerinde ben gider gitmez çok büyük bir gerginlik vardı her ikisinde de. Eşimde de o kadında da. Kadın bana sadece yaşımı sordu. Birkaç işte çocuklarımla ilgili birkaç bir şeyler sordu. Çok fazla yanımda duramadı. Ben de görüntüsü gayet güzel. Görüntümde bir sıkıntı yok. Yani özgüveni de yüksek biriyim. Okumuş etmiş de biriyim. Ben de gayet ona kendime, ben zaten eşime şu şekilde söyledim. Ben o kadını görmeye gelmedim. Ben kendimi göstermeye geldim dedim. Ben gittim.
Eşiniz kaç yaşında?
Efendim?
Eşiniz kaç yaşında?
Eşim 36 yaşında.
Kadın da 56 yaşında mı?
Evet, kadın da 50'lerinde emekliliği gelmiş. Fakat şöyle bir şey var. Eşimin parasal anlamda paraya çok düşkün bir adam. Zaten bu işe de o yüzden girdi. Bu kadın da onun patronu konumunda. Yani bu kadınla beraber yürürse iyi bir yerlere gelecek. Zaten ikisinin de planı o. Yani kadının başka işler de yapıyor ve eşimi o işlerin başına koymayı düşünüyor. Yani eşimin paraya düşkünlüğünü ben biliyorum. Bu kadın da çok zengin.
Aşırı bir zengin.
Yani kocanız o kadına aşık mı oldu, onu mu söylüyorsunuz?
Hayır, ben şöyle, ben kocamda, ben oraya gittiğimde ben o davranışlarını sizin analiz etmenizi istiyorum. Oraya gittiğimde kalktım ayağa ve başka bir yerde telefon görüşmesi yaptım. Eşim beni hemen oradan ayrıldık. Eşim arabaya bindi ve inanılmaz bir şekilde bana büyük bir tepki verdi. Sen niye kalktığında gezdin? Oradaki erkekler sana bakar, bir şeyler yok geziyor. Karısı gelmiş de geziyor derler diye. Bana öyle bir bağırdı, öyle bir tepki verdi ki gelme desem dedi iş yerime dedi. Bu sefer daha farklı şeyler anlayacaksın dedi. Geldiğinde ne oldu dedi. Yani aşırı bir kadında da bir gerginlik hissettim. Eşimde de bir gerginlik hissettim. Bu beni aşırı rahatsız etti. Şu anda ne söylesem beni susturuyor. Hiçbir şekilde konuşmama izin vermiyor. Bu olay haricinde eşim daha önce lise çağlarında kendinden çok büyük biriyle ilişkisi olduğunu bana içkiliyken itiraf etmişti. Ama bunu benim bildiğimi, duyduğumu düşünmüyor. Çünkü ben de o anda kendimde değildim. Bana bunu söylemişti. Yani bu benim hep aklımda, yani eşim kendinden büyük biriyle daha önce beraber olmuştu. Ve tekrar yapabilir ama ben bunu ona itiraf etmedim. Ben bunu bildiğimi ona söylemedim. Şimdi ben bunu söylemem gerekiyor mu bilmiyorum.
Ama siz diyorsunuz ki eşinizden yana bir kaygınız yok. Diyorsunuz ki aralarında bir şey olmayabilir diyorsunuz. Herhangi bir duygusal yakınlık yoktur. Para için bu ilişkiyi sürdürüyor diyorsunuz.
Yani şöyle, ben o ikisinin de o gerginliğini hissettiğim için ben tedirginim. Kadın da gençleşme çabasında sürekli onun benim yani eşimle hep beraber olma peşinde. Hep sürekli bir yerlere gidelim, bir şeyler yapalım, hep bu şekilde.
Siz nereden biliyorsunuz bunu?
Bir de ya şimdi bir başka iş yeri daha var.
Kocanıza bir yerlere gidelim dediğini. Hı.
Bu kadının sorumlu olduğu bir başka yer daha var. Oraya sürekli onunla beraber gitmek istiyor. İşin içine onu koymaya çalışıyor. Yani gerçekten zımbalasa kendini yapıştıracak. Yani o derece eşime bir düşkünlüğü var kadının. Ve bu yüzüne müzüne de bir şeyler yaptırmış. Bir gençleşme telaşında kadın. Ya bu beni aşırı rahatsız etti. Yani ben durumun farkındayım ama ne yapmam gerektiğini, nasıl tepki vermem gerektiğini hiç bilmiyorum. Her zaman konuyu açtığımda beni susturuyor.
Evet, ben sizi anlıyorum. Diyorsunuz ki elimde bir delil yok ama iç sesim bana güzel şeyler söylemiyor.
Elimde bir delil yok fakat bir analiz edilmesini istiyorum. Yani uzmanınızın bunu analiz etmesini istiyorum.
Hı.
Bunun haricinde benim bir tane daha sorunum var. Eşim aynı zamanda annesine karşı çok düşkün. O ne derse onu yapıyor.
Tahmin ettim onu.
Onun dolduruşuna çok fazla geliyor.
Onu zaten tahmin ettim.
Zaten çok kötü bir eğitimle büyütmüş bunları. Büyük bir nefretle büyütmüş. Nefretini tamamen eşime aktarmış. Bütün çocuklarına aktarmış.
Ey Allah'ım ya.
Annesi ne derse onu yapıyor. Annesi de sürekli sağ olsun beni hep kötüler. Ve beni yani amacı aslında benim yani bir gitsem ben alıp başımı bir gitsem hepsi çok rahatlayacaklar da benim de küçük çocuklarım var, yani gidemiyorum.
Size böyle bir şey mi?
Aslında çok da fazla yani
Bir araya girebilir miyim? Duyuyor musunuz beni?
duyuyorum.
Bir şey soracağım, çok kritik bir şey. Ben gitsem çok rahatlayacak lafı nereden çıktı? Git hayatımdan falan dedi mi size hiç?
Git hayatımdan dedi. Birkaç kere biz ayrılma noktasına geldik. Ben başka şehirde yaşıyor ailem.
Hı. Hı.
Ben uzun süre ailemin yanına gittiğimde beni çok özleyip gelip beni alıyor. Ama ben ayrılıp gitmiyorum.
Hı.
Kötü ayrılmıyorum.
Anladım.
Normal tatile gider gibi gidiyorum ve ayrılmayı da düşündüm, o hissediyor.
Hı hı.
O zaman büyük bir aşkla gelip beni alıyor. Yani benim eşim beni sevmiyor diyemem yani. Sevdiğine inanıyorum.
Anladım.
Fakat bu kadın son zamanlarda çok fazla rahatsız etti beni.
Evet.
Aynı zamanda bu annesine olan düşkünlüğü ve annesinin yaptığı hataları onun yüzüne vurmalı mıyım, vurmamalı mıyım,
Hı.
Peki.
gerçekleri ona göstermeli miyim bilmiyorum.
Tamam. Net.
Çünkü annesi inanılmaz eşimi kullanıyor.
Şimdi asıl burada önemli olan sorun kayınvalide sorunu değil de bence eşinizin iş yerindeki patronuyla olan ilişki ve siz bunu nasıl idare edeceksiniz? Çık deseniz olmaz. Belki o iş yerini bırakmak istemeyecek. Devam etse içinizde hep bir kurt olacak. Yani bu kadınla arasında bir şey var mı diye nasıl davranması gerekiyor?
Bu olayı yaşayan o kadar çok insan var ki bir şüphe var. Bak burada çok kritik bir taktik vereceğim. Belki bazı insanları şaşırtabilir ama erkeğe karşı yapılması gereken. Aldatmanın burada hiçbir delili yok. Ayrıca hanımefendinin yaptığı bir hata var. Kötü niyetli değil tabii, iyi niyetli. O kadınla yakıştırıyor adamı. Ofise gitmeden önce diyor ki sen yoksa bu kadınla, ve adamın aklına bunu sokuyor. Belki de böyle bir şey yoktu. Ofise gidiyor, ofiste adam gergin. Gergin olması çok normal. Bir şey olmasa bile mesela benim eşim gelse ofise ve beni daha önce itham etmiş olsa, işte örnek veriyorum hani metafor, sen geldin ben gerilirim. Çünkü ben ne yapsam sanki sen ona yorarsın gibi düşünürüm. Şimdi ben kadına bir soru sorsam bak işte yakınlaşıyorsun diyeceksin. Rahat hareket edemem. Çünkü erkek maalesef durumları o kadar kolay yönetebilen kadınlar gibi bir varlık değil.
Değil.
Annesine, anne kuzusu demeyeyim şimdi. Annesine çok meraklı olduğunu anladım. Çünkü annesine aşırı düşkün erkeklerin %70'i kendisinden 10-15 yaş büyük kadınlara bayılırlar. Buyurun.
Ya.
%70'i kendisinden 10-15 yaş büyük kadınlara bayılırlar. Bu çocukluğa kadar gider ama aşırı düşkün. Bak anneyi sevmek, saygı ayrı bir şey.
O zaman kadının hissettiği doğru şeyler mi?
Aşırı düşkün. Aşırı düşkün. Ünlü yönetmen Bernardo Bertolucci'nin sırf bu konuyla ilgili İtalyan yönetmenin filmi vardır. Anne düşkünlüğü ama aşk seviyesinde bir düşkünlükten bahsediyorum. 10-15 yaş büyük kadınla birlikte olan erkekleri çok inceledim. Vakalarda hepsi annesine aşık neredeyse. Şimdi bunları toparlıyorum. Yapılması gereken ne biliyor musunuz bu durumda? Hanımefendinin yapması gereken, boşanmak istemiyorsa vitesi hemen boşa alacak. Bak bu konuyu açmayacak bir süre. Bak açık konuşuyorum.
Vitesi nasıl boşalacağız?
Şimdi üstüne gidiyor. Harlanmış ateş gibi. Üstüne gidiyor.
Evet.
Sen bu boşanmaya gider. Hiçbir şey kazandırmaz. Amaç boşanma değilse bunu yapmasın. Konu sanki olmamış gibi davranacak bir ay boyunca. Bu çok büyük bir tuzaktır bak erkeğe. Erkek diyecek ki bir dakika bu bana hiçbir şey sormuyor.
Her gün soran kadın bu konuyu kapattı mı? Birdenbire bir hani soğuk duş etkisi diyoruz. Ben bununla ilgili bir formülü yaptım, çok izlendi. Soğuk duş etkisi, yani normal davranışınızın dışına çıkın hemen. Hemen onu şaşırtın. Bu bir taktiktir. Ve diyecek ki neden sormuyor? Bir şey mi var? Acaba bir şey mi algıladı? Eğer bir suçu varsa gerçekten, gerçekten de bir suçu varsa size sürekli bir şeyler açıklamaya çalışır. Sürekli üstünüze gelir. Acaba bir şey anladınız mı anlamadınız mı bunu kavramaya çalışır. Eğer bir suçu yoksa bu durumu kabullenir ve size sevgiyle yaklaşır. Çok net bir taktiktir. Bakın bunu deneyin. Çok net. Çünkü bunu yaşayan çok kişi var. Aklınızda bir şüphe var. Emin değilsiniz. Tepkiler daha fazla tepki, kavga olur, dövüş olur, hiçbir şey kazanamazsınız. Neden? Çünkü biz erkek dünyasında tartışmaya o kadar alışkınız ki biz antrenmanlıyız.
Çok çok zor bir durum ya. Bir de başka bir kadın var.
Anlatabiliyor muyum? Sürekli savunmada olacak adam. Sürekli sert olacak yani. Gerek yok. Bak gerek yok.
Kocam ona ilgi duyuyor mu, duymuyor mu?
Tartışma hiçbir yere varmaz. Birdenbire konuyu kesin, şaşırsın. Hiçbir şey sormayın. Hatta desin ki bak bir de şu taktiği ayrıca bir künefe veriyorum üstüne. <laughs> Yemeğin üstüne. Şöyle bir şey. Ya ben işte patronla şuraya gideceğim falan filan, bak şunu dedin hemen. Ben sana var ya tamamen güveniyorum. Bu konuyu kapattım. Adam şaşıracak. Nasıl ya? Aynen öyle. Sana güveniyorum, seni de daha fazla bu konuyla yormayacağım. Orada bir anda onu tersten vuruyorsunuz. Kontrpiyede şok etkisidir bu.
Şok etkisi. Peki.
Buyurun efendim.
Ah, Allah zorumuzu kolaylaştırsın.
Amin.
Ne diyelim?
Amin.
Alo.
Alo.
Buyurun, canlı yayındasınız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım. Ben de o aldatılan kadınlardanım.
Ah. Ah. Kaç yıldan bu yana?
Hani benim eşim beni önceden aldatmıyordu. Hani 14 senelik evliyim ben.
Hı hı.
Eski sevgilisinle oldu bu olay.
Nasıl?
Şu anda eşimle aramız çok iyi. Hani şey olduk, düzeldik falan ama o aldatma sırasında ben çok yıprandım. Hani eşim bana çok kötü davranıyordu evin içinde. Çok ilgisiz, alakasız.
Nasıl yakaladınız? Nasıl yakınlaşmış kocanız eski sevgilisiyle? Neler yaşamışlar?
Biz aynı mahallede oturuyorduk zaten. Yani aramızda bir sokak var.
Hı hı.
Bunlar zaten hep birbirlerine bakıyorlardı. Hani ben gördüğüm kadarıyla hep hissediyordum. Hep içimde bir his vardı. Eşimin o kadını.
Kız bekar mı?
Yok, o da evli.
Vay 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 vay.
Hani hep hissediyordum. En son zamanda eşimin bana ilgisinin azaldığını gördüm. Hani bayağı bir ilgilenmiyordu benimle. Ben de eşime hep hani söylüyordum, bak işte hani böyle böyle hani bu kadına sen çok bakıyorsun falan diyerekten. O da yok öyle bir
Nerede görüyorsunuz baktığını? Nasıl farkına varıyorsunuz? Bir araya geliyor musunuz ki?
hani markete giderken, pazara falan giderken mahallede birbirimize göz göze geldiğimiz çok oluyordu hani.
Karşılaştınız mı öyle sokakta hiç?
Aynen aynen.
O da bakıyor muydu kocanıza?
Aynen, ikisi birbirlerine çok bakıyorlardı. Ben de bunu fark ettim.
Siz ne yapıyordunuz o sırada?
Eşime diyordum işte hani sen bu kadına niye böyle bakıyorsun, ilgi mi falan duyuyorsun diye.
O ne diyordu?
Yok öyle bir şey falan diyerekten hep yatıştırıyordu beni. En son zamanlarda işte bu bununla görüşüyormuş telefonda, mesaj atmış ona. Bu kadının annesi hasta. Benim eşim de hastanede çalışıyordu.
Hmm.
Bunlar hastane diyerekten görüşmüşler. Ondan sonra işte yani normal aldatma olayına girdi. Eşim bununla görüşüyordu, geziyordu.
Yani hastanede mi görüştüler yoksa aldatma olayına giriyor derken mi yakınlaşma falan olmuş mu?
Yakınlaşma hani yatıp kalkmaya başladılar.
Kim söyledi size?
Nasıl? Yatıp kalkmaya mı?
Alo.
Yakınlaşmaya başlamışlar.
Ha, ben yanlış anladım. Pardon.
Kim söyledi size?
Bunlar işte yakınlaşmaya başladılar. Otele gidip geliyorlardı, yatıp kalkıyorlardı.
Bir de bu aldatmaya girdi şimdi.
Ama bunu size söyleyen kim? Siz mi yakaladınız, takip mi ettiniz?
Yakalamadım, hissediyordum hep. Çünkü eşim bana evde çok kötü davranmaya başlamıştı.
Ama bir dakika, otele gidiyorlar
Hani
Otel konusu ciddi.
diyorsunuz. Kesin bilgi var burada.
ondan sonra eşim bana her şeyi itiraf etti olaylar bittikten sonra.
Ne dedi?
Eşim bundan ayrılmak istedi. Hani zaten bana evde çok kötü davranıyordu eşim. Hani beni istemiyordu, işte ayrılalım olmuyor gibisine falan.
Ha bir dakika, bir dakika. Onlar ne zaman birleştiler ki ne zaman ayrılıyorlar? Ne zaman yakınlaşmışlar?
Evet, ben de hikayeyi zor takip ediyorum şu an.
Nasıl olmuş?
Karıştı. Hı.
Şöyle bir şey. Olay bundan 3-4 ay önce oluyor.
Hı.
Bunların ilişkisi de Nisan'la Mayıs gibi başlıyor.
Hı hı.
Ağustos gibi de bitiyor.
Yani annesinin hastalanmasıyla birlikte kocanız annesini alıp hastaneye götürüyor. Eski sevgilisi de hastanede çalışıyor.
Hastaneye götürmüyor. Hastaneye götürmüyor. Eşim zaten hastanede çalışıyor. Bu kadın hastaneye gidiyor.
Ha, kadın getiriyor. Kadın geliyor. Evet.
Aynen. Eşimin artık bilmiyorum telefon numarasını bir şekilde buluyor, arıyor, konuşuyorlar işte nasılsın, ne yapıyorsun gibisine. Ondan sonra da zaten bunlar birbirlerine karşı hani hep bir şeyler
Allah'ım yarabbim.
Eskiden bir
Peki iki
hissediyorlardı.
ilişki var.
kişinin bildiği sır değildir. Siz kocanızın o kadınla aldattığını biliyorsunuz. Öteki kadının kocası bunu hiç bilmiyor mu?
Kadının kocası burada yaşamıyordu. Başka bir şehirde yaşıyordu.
Neden?
O kadın zaten kocasıyla ilgili bir sürü sorunlar yaşıyordu. Hani kocasını istemiyor gibisine. Hani
Ama evli. E niye boşanmıyor o zaman?
Boşanmıyordu artık, bilmiyorum.
Allah'ım daha bu kulaklarımız neler duyacak böyle ya. Ayrı yerlerde yaşıyorlar. Sözüm ona evliler. Evlilik çatısı altında geliyor kocanın eski sevgilisi senin kocanı ayartıyor.
Aynen. Aynen.
Ve senin kocan da onun tüm o şeylerine, tekliflerine cevap veriyor, öyle mi?
Aynen. Bunlar kafede buluşuyorlar. Ondan sonra işte otele gidiyorlar, sürekli gidip geliyorlar. Sonra eşim bana evde kötü davranmaya başlıyor. İşte benden uzaklaşmaya falan başlıyor. Biz evin içinde sürekli kavga ediyoruz bununla. Ben eşimin cebinde şey yakalıyorum, cüzdanında. Otel kartı.
Ay.
Gittikleri otelin kartını yakalıyorum. Eşim diyor ki benim değil, işte şey yapıyor.
Ne?
Benim değil falan gibisine.
Kiminmiş peki? Kim koymuş otel kartını onun cebine?
Göya arkadaşınınmış. Arkadaşına verecekmiş. Başka birinden almış.
Ya. Sanki evin anahtarı otel kartını almış başka birine verecek.
Tabii erkek yalanlar yani, yalanlar.
Ay eş. Tabii sen de buna inanmadın doğal olarak.
İnanmadım. Zaten ondan sonra bizim kavgalarımız daha çok büyüdü bu olaydan sonra. Hani daha çok büyüdü. Evin içinde huzursuzluk. Hani bu sefer eşim sürekli kız kardeşine gidip kalıyordu. Eve gelmek istemiyordu.
Peki o kavgalar hiçbir sorunun çözümü olmuyor. Şimdiki güne gelelim.
Olmadı zaten.
Şimdi evliliğiniz ne aşamada, devam ediyor musunuz?
Olmadı.
O kadından ayrıldı mı? Ne durumunuz ne?
O kadından çok kötü bir şekilde ayrıldı. Hani kadın kolay kolay peşini bırakmadı. Hani bize kadın neler çektirdi. Hem bana hem çocuklarıma hem eşime.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Hani en son aşamada eşim ondan artık ayrılmak istedi. Yani olmuyor falan gibisini.
Onu sormuyorum, şunu soruyorum. Dediniz ya çocuklarıma bana çok çektirdi. Ne yaptı size?
Eşimi yolun ortasında benim kızımla birlikte çarşıya giderken üstünü başını yırttı eşimin, kızımın yanında.
Ay!
İşte benden neden ayrılıyorsun? Niye ayrılıyorsun gibisin.
Terbiyesiz, ahlaksız, yani çocuğun gözü önünde yaptı bunları hep.
Aynen, kızım da 12 yaşında.
Bunu yapan kadın da bu arada evli.
Çocuk sormadı mı peki niye benim babamı bu kadın dövdü, bu kadın kim?
Evet. Kadın bir de kızıma diyor ki ne işte ben senin babanla birlikte oldum falan gibisine.
Allah kahretsin onu. Terbiyesiz, ahlaksız yani.
Neyse çocuğum bile eve gelip bana bunu anlatmıyor.
Terbiyesiz, ahlaksız yani. Ah yavrum ya, 12 yaşındaki çocuk bunu idrak ediyor. Koskoca kadın, koskoca adam bir çocuğun hayatını yani gözünü kapatıp karartabiliyorlar yani. Bu kadar mı aşkından gözün döndü be? Bir çocuğun hayatını mahvedecek kadar.
Aynen. Eşimi karakola çektiriyor. Eşimden şikayetçi oluyor. Eşim de o anda kızıma işte deyince ben senin babanla birlikte oldum falan deyince eşim de o kadının ellerini sıkıyor.
Elleri morarıyor. Bu kadın darp raporu falan alıyor. İşte benimle oynadı, dalga geçti gibisine. Bunların bir mahkemelik durumu oluyor. Zaten bu kavgadan sonra benim içime daha büyük şüphe düşüyor. Eşim hani o anda hiç evde benimle ilgilenmiyor, alakası yok gibisine, yok diyor artık biz hani ayrılalım bitsin her şey gibisinden.
Hı.
Bir gün ben eşimin işten gelme saatine yakın ben bunu evde bekliyorum. Gelmedi. Ben dedim artık yani yeter. Bunu bir şekilde yakalayacağım. Ama tabii bunlar da kavga ediyor ya, bu kadının da ailesi duyuyor her şeyi, biliyor. Benim eşimi arıyorlarmış hani o kadınla evlendirmek için. Benden ayrılsın.
Kadın evli, nasıl evlendirecekler evli insanı?
Kocasından ayrılacak, onunla evlenecekmiş. Zaten kadın kocasını takmıyordu hani.
Peki ne yaptın o gün, kocanı takip mi ettin?
Aynen, işten gelme saatini bekledim. Zaten o kadınların evi bize bir sokak önde. Orada oğlumu da aldım yanıma. Oğlum zaten küçük, hani almam gerekiyordu. Oğlumu da aldım. Sokakta bekledim. Beni görmeyecekleri bir şekilde bir baktım ki eşim o kadının babasıyla birlikte onların evine gidiyor.
Yok artık.
Aynen. Sonra ben eşime seslendim bağırarak, yolda kavga ettik. Aldı beni zorla eve getirdi. İşte ben gideceğim falan dedim. O anda bayağı bir kavga ettik çocukların önünde. Kızımın, oğlumun. Ama tabii kızım her şeyi biliyor, bana anlatmıyor. O kadının yani babasıyla birlikte olduğunu biliyor ama bana anlatmıyor.
Ah benim canım ya.
Eşim bana her şeyi anlattı. İşte sakın ben dedim o kadının kocasını arayacağım. Her şeyi dedim ortaya çıksın artık yeter. Annemi arayacağım dedim onun.
Ya bu kadar kavga gürültü olduktan sonra kendi çocuğunun bütün psikolojisini bozan bir kadının evine kocan bir daha niye gitmiş babasını da alıp?
Hani konuşacakmış göya.
Ne konuşacakmış?
Artık bilmiyorum, kadının babası demiş ki ona son bir kez konuşalım, herkes yoluna baksın gibisine.
Ay kadının babası da şaşırmış.
Kadının babası da zaten hani öyle bir şey istiyor.
Ne istiyor?
Bunlar benimle gerçekten çok uğraştılar. Benim psikolojimi çok bozdular.
Ya evli kadın ne konuşacak el alemin adamıyla? Evli kadın el alemin adamını niye evine sokuyor?
Hani bu olaylar yüzünden. Hani intihar vakasına kadar geldi.
Hayatım ah ah ah. Düzeldi mi?
Ya şu anda iyiyim, hani şey diyor bana. O kadından bana bir daha bahsetme işte.
Ha.
Olan oldu, biten bitti artık diyor. Önümüze bakalım. Ama tabii benim pis...
Hala aynı mahallede misiniz?
Evet, aynı. Aynı semtte oturuyoruz. Ama kadın şu anda başka bir adamla evlendi.
Ayda ama bir dakika bak şimdi benim rejiden arkadaşlarım bir şey söylüyor. O kadın kocanı ben hamileyim diye mi kandırmış?
Evet. Evet, onu da anlatacağım size. İşte tam oraya geldim.
Bir de gülüyor ah kızım. Ağlanacak halimize gülüyoruz artık. Yani
Her şeye gülüyorum artık çünkü gülmediğim zaman kafayı yiyecek gibi oluyorum.
hamileyim diye kandırmış kocanı, öyle mi? Ha o yüzden demek ki bak, o yüzden demek ki babası peşinde koşturuyor.
Bu
Torunu olacak diye.
olaydan sonra eşim bana diyor ki ne kimseye anlatma. Zaten ben diyor her şeyi halledeceğim, ondan kurtulacağım işte kendi aramızda çözüm bulalım falan.
Hey.
Beni mahkemeye verdi gibisine.
Allah kahretmesin ya.
Ben de susuyorum. Ama bunlar tabii bu arada gene görüşüyorlar, telefonlaşıyorlar, mesajlaşıyorlar. Gene birlikte oluyorlar.
Hala mı?
Aynen. İşte kadın bunun
E çocuk ne oldu? Var mıymış? Çocuk yalan mıymış o konu?
yalan hamilelik olayını bizzat ben kendim çıkarttım ortaya. Doktora gittim.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Doktor
Bak senin kocan da tam yani böyle
yani artık bilmiyorum.
yayında nasıl artık bilmiyorum hayatım ya. Yani oradaki kadın da ruh sağlığı yerinde değil ama.
Değil, gerçekten değil.
Heh, asıl aslında biz burada sana bakmalıyız. Ya bırak herkes kendi pisliğinde, kendi çöplüğünde boğulsun. Ne olacak şimdi 12 yaşındaki o fidanın, o çocuğunun, o en masum olanın durumu nasıl etkileyecek onun ergenliğini? Evet, az önce telefondaki hanımefendiyi can kulağıyla dinledik. Kocası eski sevgilisiyle onu aldatıyor. Kadın da evli. Kadın sokak ortasında adamı yaka paça bütün her şeyini yırtıyor.
Hı hı.
Çocukların gözü önünde. Sonra adama diyor ki ben senden hamileyim. Aslında ortada bir hamilelik durumu da yok. Kadın onu karısından ayırmak için, kendi mutluluğu için iki tane masum çocuğu da hiçe sayarak bu ilişkiyi kurtarma derdinde.
Ben dizi izler gibi dinledim.
Aynen.
İnanılmaz bir hikayeydi. Yani böyle elim ayağıma dolaştı diyebilirim. Çünkü o kadar çok karakter karışıyor ki işin içerisine. Ve bir noktadan sonra zaten oradaki olay, senaryo kopmuş. Yani evlilik zaten bitmiş aslında fiilen. Çünkü başka bir ilişki var. O diğer insan evli. Neresinden yorum yapsak şaşırdık. Ama senaryoda sıkıntılar çıkmaya başladığı zaman, eşiniz sizden uzaklaşmaya başladığı zaman, psikolojik bir sıkıntısı yoksa işinde problemi olur, dikkati başka bir yerdedir, borçları vardır. Bunlar da yanında olun, yanında. Bak çok önemli. Bugün hayat şartları çok zor. Birbirimize destek olalım. Bu önemli. Ama başka bir kişi, üçüncü bir kişi, başka bir kadın işin içine girdiğinde tavrınızı çok net koymanız lazım. Çok net. Buradaki ana konu şu. Sert bir üslup, agresif bir üslup, tehditkar bir üslup değil. Bu değil.
Ben bunu kabul edemem. Bunu defalarca söyleyin gerekli. Ben bunu kabul edemem. Bak evliliğimi bitirmek istemiyorum. Onun için seninle diyalog yoluna gidiyorum. Bazı kadın vardır. Valizini hazırlar. Adam geldiğinde ev bomboştur. Çoktan gitmiş, eşyalarını toplamış gitmiş, terk etmiş evi. Böyle kadınlar vardır ama siz düzgün üslupla onu birkaç defa uyardıktan sonra eğer olmuyorsak, sizi dinlemiyorsa, onun lafını dinlediği aile büyükleri varsa, annesi, babası, akrabaları, onlardan yardım isteyip